Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Edirne'nin nehirlerindeki kirlilikle ilgili durumu takip ettiklerini belirterek, Meriç ve Ergene Havza'sında son 2 yılda 3447 denetim gerçekleştirdik ve bu denetimler kapsamında 24 milyon TL idari ceza uygulandı. Bu kapsamda da 36 tesise kapatma cezası verildi dedi.
Meriç ve Ergene Havza'sında son 2 yılda 3447 denetim gerçekleştirdik ve bu denetimler kapsamında 24 milyon idari ceza uygulandı ve denetimlerimiz aralıksız faaliyetlerimiz sürdürülmektedir ve bu kapsamda da 36 tesise kapatma cezası verilmiştir.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Edirne'ye gerçekleştirdiği ziyaretlerinde kente yapılacak yatırımlar ve yürütülen projeler hakkında bilgi verdi. Edirne Valiliğini ziyaret ederek programına başlayan Bakan Kurum, il değerlendirme toplantısına katıldı. Toplantıya AK Parti Edirne Milletvekili ve KEFEK Başkanı Fatma Aksal, AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba, MHP Edirne İl Başkanı Zakir Tercan, Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan'ın yanı sıra ilçe belediye başkanları da katıldı. Buradaki toplantı ve ziyaretinin ardından düzenlenen basın açıklamasıyla kentteki projelerle ilgili bilgiler veren Bakan Kurum, 3 Nehir Bir Şehir projesi ile 6000 metrekarelik alan üzerinde ekolojik rekreasyon alanı yapılacağını açıkladı.
Aldığımız kararların hepsi de kadim değerlerimizi koruyacak, Edirne'mizi, Edirne'mizin tarihi doğal güzelliklerini bir üst noktaya taşıyacak, güçlü Edirne, güçlü Türkiye anlayışıyla kararlarımızı almaya gayret gösterdik. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Edirne'mize birçok alanda eğitimden sağlığa, turizmden ulaşıma, çevre ve şehircilik hizmetlerine kadar 16 milyar liralık yatırım yapıldı. Ve yeni yatırımlarımızı da yaparak Edirne'mizi daha yaşanabilir, daha güçlü ve bölgesinde lider bir şehir haline getirecek adımları atmaya devam ediyoruz. Çok önemsediğimiz Meriç Nehrimizin kenarında bir proje gerçekleştiriyoruz. Bu proje kapsamında 3 Nehir Bir Şehir projemizin ismi. Meriç Nehri güzergahı üzerindeki tam 30 kilometre bisiklet yolunun içinde barındırıldığı, Meriç Nehrimizin hem sağında hem solunda yürüyüş yollarının, bisiklet yollarının olduğu, ekolojik dokuya zarar vermemek adına 3 tane ekolojik köprümüzün oldu ki oradaki doğal hayatın korunması adına çok önemli.
İçinde gençlerimizin, kadınlarımızın, çocuklarımızın, Edirne'ye gelen 5,5 milyon ziyaretçimizin gezebileceği, burada vakit geçirebileceği ve Meriç Nehrimize, oradaki tarihi eserlerimize sahip çıkacağımız bir çevre düzenleme projesi, bir millet bahçesi projesini bu yıl içerisinde başlayıp 2022 yıl içerisinde de Edirne'mize, ülkemize kazandırmış olacağız. Bu projenin diğer bir kısmı da nehirden valiliğimizin yürüteceği ve nehirden elde edeceğimiz Arşimet türbinleri ve yapılacak barajla birlikte yeşil enerji elde edeceğiz. Ve bu kapsamda da yaklaşık 5000 hanenin elektriğini karşılayabilecek bir projeyi de valiliğimiz, özel idaremiz bünyesinde yapacak, yine Edirne'mize kazandıracak. Çok önemli projeler yürütüyoruz. Bu kapsamda Meriç'in kirliliğine de sebebiyet veren atık su arıtma problemimiz var şehrimizin. Ki bu kapsamda İller Bankası Genel Müdürlüğümüz belediyemizle birlikte bir proje yürütüyor ve finansmanını İller Bankası Genel Müdürlüğümüzün sağladığı proje %70 seviyesine geldi. İnşallah bu yıl sonu itibariyle de hizmete açacağız ve Edirne'mizdeki 82 milyon bu konuda yatırım bedeli olan ve 2033 yılına kadar inşallah Edirne'mize hizmet verecek, 216 bin kişiye hizmet verecek projemizi tamamlamış ve Edirne'nin tamamının atık sularını arıtarak Meriç Nehri'ndeki kirliliğe de bu anlamda son vermiş olacağız. Şimdi inşallah Edirne'mizin çevresel altyapı problemlerinin tamamının çözülmüş olduğu ve inşallah hiçbir selde, hiçbir yağışta, taşkında sular altında kalmadığı şehrimizin altyapı inşasını tamamlamış olacağız. Yine bu kapsamda asbestli içme suyu borularının tamamını yeniliyoruz ve artık vatandaşımız daha sağlıklı polietilen borulardan içme suyu temini gerçekleştirmiş olacaklar. Edirne'deki tarihi güzellikleri gün yüzüne çıkaracak projelerle ilgili önemli kararlar aldık ve Edirne merkezde Karanfiloğlu Caddemiz var. Vatandaşımızın, gelen turistlerimizin yoğun bir şekilde kullandığı bu caddede 6 milyon liralık bir sokak sağlıklaşma projesi gerçekleştiriyoruz ve bu proje kapsamında sokağa bakan bütün binaların cephelerinin iyileştirildiği, o tabela kirliliğinin kaldırıldığı, cephelerin o tarihi süliyetimize zarar vermeyecek şekilde yenilendiği projeyi valimizle İller Bankası Genel Müdürlüğümüz birlikte yürütecek. Çok önemsediğimiz kale içi mevkimiz var. Edirne'mizde kale içindeki tarihi konaklarımız ki 579 tane tescilli tarihi konağımız var. TOKİ Başkanlığımız eliyle ilk önce bu 86 konaktan başlamak üzere bir kentsel yenileme, restorasyon projesi yürüteceğiz ve bu konakları tarihine uygun bir şekilde restore edeceğiz.